Son zamanlarda herkesin dilinde aynı soru. Ethereum'a ne oluyor da düşüyor? İşte bugün bu sorunun cevabını arıyoruz. Gelin bu düşüşün arkasındaki üç ana sebebi birlikte tane tane inceleyelim. Evet, asıl soru bu. Ethereum neden düşüyor? Baksanıza, on iki Eylül'den bu yana neredeyse yüzde on beşlik bir düşüş var. Yatırımcıların kafası doğal olarak karışık. Ama merak etmeyin, bu işin tek bir sebebi yok. Gelin şimdi bütün parçaları birleştirelim. Hadi başlayalım. İlk sebep aslında ekonominin en temel kuralı. Bilirsiniz, arz ve talep meselesi. Yani piyasada satılmayı bekleyen Ethereum sayısı artarken onu almak isteyenlerin iştahı biraz kaçmış durumda. Rakam gerçekten de inanılmaz. Sadece son bir ayda dolaşıma tam yetmiş altı bin küsür yeni Ethereum girmiş. Bunu şöyle düşünün, bir dükkanın rafına sürekli yeni ürünler ekliyorsunuz ama içeri giren müşteri sayısı aynı. Fiyatlar ne olur? Tabii ki aşağı doğru baskılanır. Çok yerinde bir soru. Durup dururken bu kadar Ethereum nereden çıktı diyorsunuz değil mi? İşte burada yakım oranı dediğimiz çok önemli bir mekanizma devreye giriyor. Gelin ne olduğuna bakalım. Bunu anlamanın çok basit bir yolu var. Ethereum ağını kalabalık bir otoyol gibi düşünün. Bu otoyolda yapılan her işlem, yani her transfer, her alım-satım, geçiş yapan bir araba gibidir. Ve her araba bir geçiş ücreti öder. İşte bu ücretin bir kısmı yakılıyor. Yani bir daha asla geri dönmemek üzere yok ediliyor. Peki otoyoldaki trafik azalırsa ne olur? E, daha az geçiş ücreti toplanır. Yani daha az Ethereum yakılır. İşte olay tam olarak bu. Son dönemde ağdaki aktivite, yani otoyoldaki trafik azaldığı için yakım hızı da düştü. Bu da daha az Ethereum'un piyasadan çekilmesi demek. Sonuç, dolaşımdaki Ethereum sayısı artıyor. İşte ilk sebebimiz bu. Gelelim ikinci ve belki de en kritik nedene. Büyük oyunculardan bahsediyorum. Hani şu piyasayı hareket ettiren balinalar ve kurumsal yatırımcılar var ya. Görünen o ki bu büyük para şimdilik kenara çekilmiş durumda. Rakam gerçekten dudak uçuklatacak cinsten. Tam üç yüz seksen dokuz milyon dolar. Bu sadece bu ay içinde Ethereum odaklı fonlardan net olarak çıkan para miktarı. Daha da önemlisi ne biliyor musunuz? Bu Mart ayından beri gördüğümüz en büyük aylık çıkış. Piyasanın bu sinyali görmezden gelmesi mümkün değil. Peki bu büyük paranın çıkması bizi neden bu kadar ilgilendiriyor? Çünkü bu adamlar genellikle piyasanın nereye gideceğini bizden önce sezerler. Onların çıkış yapması piyasadaki güvenin azaldığına dair güçlü bir sinyaldir. Bu da bizim gibi bireysel yatırımcılarda bir tereddüt yaratır, bir dakika neler oluyor dedirtir. Sonuç, satış baskısı daha da artar. Ve geldik üçüncü sebebe. Bu sinyal doğrudan piyasanın kendisinden, grafiklerden geliyor. Rakamlar bize alıcıların artık yorulduğunu ve direksiyona satıcıların geçtiğini fısıldıyor.
Bu tablo aslında her şeyi özetliyor. Teknik göstergelere baktığımızda satış yapanların hacminin alım yapanları geçtiğini görüyoruz. Daha basit bir dille söylemek gerekirse şu an piyasada Ethereum'unu satmak isteyenlerin sayısı almak isteyenlerden çok daha fazla.
Tamam, olan biteni anladık. Peki şimdi ne olacak? İşte herkesin merak ettiği soru bu. Elimizdeki verileri birleştirdiğimizde önümüzde iki temel senaryo beliriyor. Şimdi önümüzde bir yol ayrımı var. Eğer alıcılar güçlenemez ve satış baskısı devam ederse, fiyatın üç bin sekiz yüz yetmiş beş dolar seviyelerine doğru çekildiğini görebiliriz. Bu ayı senaryosu. Ama eğer piyasanın havası döner, alıcılar yeniden sahneye çıkarsa bu defa dört bin iki yüz on bir dolar direncini aşıp dört bin dört yüz doksan yedi dolara doğru bir yolculuk başlayabilir. Yani takip etmemiz gereken kilit seviyeler bunlar. İşte geldik o meşhur milyon dolarlık soruya. Tüm bu anlattıklarımız yaklaşan bir fırtınanın habercisi mi, yoksa cesur yatırımcılar için harika bir alım fırsatının kapısını mı aralıyor? İşte bu analizin sonunda bu kararı vermek tamamen size kalmış.